Hocam yardım lazım mı?
Evet. Şu şekilde arkadaşlar mermer tezgahı bayağı sert bir şekilde vururken acımayın, kopmaz, hiçbir şey olmaz. Daha eti yumuşak. Bu kadar yeterli. Evet, biraz önceki boyuyla şimdiki boyuna bakacak olursanız aradaki farkı görürsünüz. Ne kadar uzadığını gördünüz değil mi?
Evet.
Şimdi bunu temiz bir gastronomi küvetimizde normal soğuk su ile aynı çamaşır çiteler gibi güzelce çiteleyeceğiz. Bunun amacı da içerisindeki o salyalı kısmı çıkarmaktır. Hatta bu arada çitelerken bir yandan da şu kafa kısmını kesebiliriz. Şuradan gözlerin altından kafa kısmını kestik. Çok bulanık bir su meydana çıkıyor. Evet. Bunu arkadaşlar suyunu değiştirsinler. Biz de diğer yandan şu kafanın iç kısmındaki iç organları çıkaralım.
Kafayı ters çevirdiğimiz zaman şurada iç organlar var gördüğünüz gibi. Bunları elimizle sıyıraraktan çıkarabiliriz. Burası çöp arkadaşlar. Şöyle şu şekilde elimizde kafa ve gözlerini de ayırıyoruz. Şöyle ters bir şekilde kafa elimizde kalıyor. İster bu şekilde şey yapabilirsiniz, ister diğer şekilde. Evet, ahtapotumuzun geri kalan kısmını <laughs> yine aynı şekilde çamaşır çiteler gibi siz yıkadıkça bu zamanla salyalı kısım azalacaktır. Aynı şekilde kafa kısmını da elimizle ezerekten temizliyoruz. Bu sumuz biraz kirlendi. Şimdi diğer suyumuza aktaracağım. Bakınız aradaki farkı görebilirsiniz. Birisi ne kadar bulanık ve salyalı, temiz suyla aradaki fark. Yine aynı şekilde çitelemeye devam ediyoruz. Ne kadar iyi çitelersek o kadar lezzetli olur ahtapotumuz. Artık eskisi gibi salyalanma yapmıyor gördüğünüz gibi. Çok kullanılmıyor su. Bu da artık ahtapotumuzun yeterince temizlendiği anlamına gelmektedir.
Evet, temiz bir tane gastronom küvet alabilir miyim? Evet, salyalı kısmı artık bitti sayılır. Suyumuz gördüğünüz gibi çok fazla renk değiştirmedi. Evet, şöyle temizlenmiş bir şekilde ahtapotumuz. Gövde kısmı, bu da kafa kısmı olarak bitiriyoruz.